Kızıma dokunma Kendal.
Ana bırak ya. Sen yoksun diye yüz buldu bu. Bunun yüzünden el alemin maskarası olduk. Daha ilk günden saçından sürükleye sürükleye konağa götürmediğim kabahat.
Kızımın saçının tek bir teline bile dokunamazsın Kendal.
Ana ne yaptığını bilmeyin mi sanki?
Burada ne yaptığını bilmeyen tek bir kişi var. O da sensin.
Ana ne yapayım Allah aşkına ya? Yüz verdik deliye, geldi halıya. Recep itinin lafını söndürünceye kadar göbeğim çatladı. Ama bu ne yaptı? Gitti başka bir itin peşine takıldı. Hem de ne it? Şimdi el alem demeyecek mi? Bu kız iyice yoldan çıktı diye. Nerede bir it görse peşine takılıyor. Başımızı yerden kaldıramayız ana. Bunun ne edebi ne hayası kalmış. İnsanların yüzüne nasıl bakarız ana?
Senin için zor olmaz Kendal. Sen her türlü bakarsın. Kızımı rahat bırakacağım. Rüstem'in it oğluna verilecek kızım yok benim. Anladın? Hadi şimdi dışarı.
Ana.
Çık dedim, çık. Öyle kafanı mafanı da sallayıp durma. Haydi yürü, uğurlar ola.
Ana bak. Çok pişman olacağım bak diyeyim sana.
Daha ne kadar pişman olacağım Kendal? Ha, daha ne kadar pişman olacağım? Hadi çık, çık.
Anana hoş geldin demeyecek misin kızım? Çok uzun yoldan geldi.
Ah ana ah. Herkesin içinde bana ettiğine bak.
Bak, bak Mehdi, bak. Heh, açık otur burada ya. Haberim var da.
Ulan ne derdiniz bitiyor, ne tasanız bitiyor. Bıktım yeminle ha. Ne var Özlem?
Ağam, biz çarşıya gidiyoruz ya. Evde yiyecek iki lokma bir şey yok. Gerçi evde de kimse yok da.
Olsa ne olacak ha? Yumurta kırıp koyayım.
50 kere dedim, yardımcı alın dedim.
Ben sana bir yardımcı olacağım ama dur bakalım. Otur oturduğun yerde Özlem. Sakın adımını dışarı atayım deme. Listeyi yap, ben ne gerekiyorsa alırım. Haydi.
Gel hele gel. Ne oldu?
Ağam, beni babam gönderdi de. Burada çalışacakmışım. Hani konuşmuşsunuz ya.
Hey hey, tamam. Sen fabrikayı bir gez dolaş bakalım. Selim. Gel hele.
Buyur ağam.
Merdan Bey'e fabrikayı gezdir. Haydi.
Tamam, gözün üstünde olsun. Adım adım rapor istiyorum. Canım, bana şöyle güzelinden bir kahve yapsana.
Canım mı? Kahve kalmamış.
Git al o zaman. Ha, ağam, ağam. Adamlarımdan birini Kenan evine gözcü olarak yerleştirdim. Nefes alsa haberimiz olacak. Fıstığını satmak isteyen kim bileceğiz ağam.
Aferin lan, aferin. Gel otur şöyle. Rıza, bize iki tane kahve yap. Haydi.
Peki ağam.
Daha ilk günden iyi iş çıkarttın ha. Seninle daha çok iş yaparız biz.
Sağ ol ağam. He, konuş bakalım ne oldu? He? Tamam, tamam sen takipte kal. Her adımını bana haber vereceksin.
Ne oldu?
Kenan havaalanına gitmiş bir kadını karşılamış. Yoldalarmış şimdi.
Kimmiş bu kadın?
Adamın peşlerinde ağam. Öğreniriz, sen rahat ol. Bak. Sana rahat ol demiştim ağam. Ben her şeyi hallederim. Söyle.
Kenan Bey kadını otele getirdi. Giriş yaptılar. Ulaştığım bilgiye göre kadın yurt dışında bir çikolata ve dondurma fabrikasının müdürlerinden biriymiş. Fıstık ithalatı ile ilgileniyormuş.
Güzel. Çok güzel. İzlemeye devam et.
Tamam efendim.
Gidelim görelim bakalım şu kadını.
Ben de geleyim mi ha?
Yok, sen fabrikaya göz kulak ol. Haydi.
Tamam.
Bu Merdan denen it nereden çıktı la? Ha? Ben müdürdüm. E o da müdürse? Ben neyin müdürüyüm la? Ben neyin müdürüyüm la? Yok yok. Bu böyle olmaz. Ağamla konuşacağım, bir karar versin. Ya ben ya o.
Abim içeride mi?
Bahçede. Yeni müdürümüzle kahve içiyor. Ben de kahveden sorumlu müdür oldum ha.
Abi konuşmamız lazım.
Narin, işim gücüm var. Senin boş işlerine uğraşamam.
Yok abi bu seferki öyle değil. İnan çok önemli.
Narin yetti ya, yeminle yetti yani.
Ya abi inan ki çok önemli.
Neymiş o çok önemli olan şey teyzem kızı? Ha? İtin biri çıkmış, tüm fıstıklara talibim diye çiftçilerin kafasını karıştırıyor. Ben Şamverdilerin itibarını kurtarmak için oradan oraya koşturayım. Ha, bir de unutmadan beni belgelerle tehdit edip seni bitiririm diyen teyzem kızıyla uğraşayım. Bak seni baştan uyarayım. Sakın unuttum sanma. O belgeleri senden almasını bilirdim ama seninle uğraşmaya vaktim yok benim. O konuyu bir daha açarsan fena olur. Üstelik benim tehdidim senin tehdidine benzemez ona göre.
Ya abi bir dinle Allah aşkına. O değil demek istediğim. Ben Ebru. Yani bilemedim ki Baran'a söyleyecek diye. Abi ben aklımı kaybettim. Ne yaptığımı bilemedim inan ki.
Ya Narin yine mi Baran ya? Hep aynı şeyler. Sen Baran'ı saplantı haline getirmişsin. Baran, Baran diye diye kafayı yiyeceksin diyeyim sana. Ya ben nelerle uğraşayım? Sen geçmiş karşıma Baran deyin ya. Ne olacak ha? Baran seni bırakıp ana diye ona mı gidecek? Sen 20 yıl baktın ona. Analık ettin. Evlat bizim evladımız, merak etme. İşim gücüm var benim, haydi uzatma.
Ya abi bir dur, bir dinle.
Bana bak teyzem kızı, çulunla çok oynayın yırtacına diyeyim sana. Sosyete gülü ölse vazgeçmez, o gebermeden bu dava kapanmaz diyeyim sana. Ha, bana bak. Lafımı anlayıp da gidip karıyı bıçaklayayım edeyim deme. Bir kere affetti, bu sefer affetmez. Hapislerde çürürsün ona göre. Hakkını başına devşir. Uğraştırma beni daha fazla.
Ağam, ben sen gidiyorsun diye etrafı kontrol edecektim ağam. Yani malum etrafı boş bırakmamak lazım. Az önce beni adam yine aradı ağam. Sana haber verecektim. Bu Kenan'ın görüştüğü kişi büyük miktarda fıstık satın alacakmış. Adam gittikleri otelde seni bekliyor ağam.
Demek ki Vizyon Holding'ti, yemekti, davetti derken arkasından bu işleri çeviriydi ha. Kenan, Kenan. Senin oyununu bozmazsam benim adım da Kendal değil. Topla şunları.
Bu ne? Ne demek oluyor bu Kendal?
Boşanma belgesi. Emine'yi nikahımdan çıkartıp Özlem'e nikah kıyacağım.
Söyle Rüstem Ağa.
Kendal Ağa, Merdan'ın yanında konuşamadık. Ama bu Sabri meselesi benim canımı çok sıktı. Oğluma bıçak dayayan adamı anasından doğduğuna pişman ederim ben.
Sen merak etme Rüstem. O işi bana bırak. Meleğe dersini verdim. Sabri'nin hesabını kesmek de yakın.
Öyle olsun bakalım. Merdan artık senin de oğlun sayılır. Bunu o itin yanına bırakırsan hatırım kalır.
Tamam Rüstem, tamam. Hallederim. Sen Sabri'yi düşünme. Haydi.
Kendal ağam.
Neredeler?
Kenan Bey az önce bayanın kaydını yaptırıp çıktı. Kadının adı Sevda Yazgıcı. İş için gelmiş. Kenan Bey'in özel davetlisi.
Vay vay vay, Deyzemoğlu'na bak sen. Fıstığı almayı beklemeden müşteriyi kafesleme derdinde.
İşte bu.
Peki. O zaman anlaştık.
Anlaştık Kenan Bey.
Ulan Deyzemoğlu, yine ne iş çevirin sana?
Efendim.
Kenan Bey, şirketiniz adına kayıtlı araçlardan biri kaza yapmış.
Peki. Hemen geliyorum. Çok özür dilerim. Acil çıkmam gerekiyor. Siz lütfen devam edin.
Problem değil. Görüşmek üzere.
Haberleşiriz.
İyi günler. Şehrimize hoş geldiniz. Biraz önce benim Deyzeoğlu'yla konuştuğunuzu gördüm ama yetişemedim.
Kenan Bey'den mi bahsediyorsunuz?
Bizim Deyzeoğlu sizi misafir etme konusunda pek becerikli değil galiba. Ben Kendal Şamverdi. Müsaade var mı?
Buyurun.
Oğlum bak hele.
Nasıl? Kenan fıstığın kilosuna 18 lira mı dedi?
Evet.
Eh be teyzem oğlu, beni şimdi o kadar çok zor bir durumun içine soktun ki. Pes, vallahi billahi pes ya.
Neden? Ne oldu ki?
Size bir şey diyeyim mi Sevda Hanım? Dünya malı dünyada kalır. Öbür tarafa ne götüreceğiz ki? Alt tarafı 5 metrelik bez. Biz gözü tok insanlarızdır. Şimdi teyzem oğlu yüzünden biz de yanlış tanıyacağız.
Kendal Bey, ne demek istiyorsunuz?
Ya demem o ki teyzem oğlu size... Neyse ben söylemeye utanayım, o yapmaya utanmıyor.
Rica ediyorum artık açık konuşur musunuz?
Bakın Sevda Hanım, buraların fıstığını yıllardır ben toplarım. Fabrikamda işlerim. Bunun ederi de 16'dır. Kenan size 18 demiş, şaştım kaldım. Nedir bu kadar para hırsı ya? Her gün burada yüz yüze bakıyık biz. Teklifimi duydunuz. Malı benden alırsanız eğer hem uygun fiyata ihtiyacınızı görmüş olursunuz hem de bizim buradaki düzenimiz bozulmamış olur. Ne dersiniz? Anlaştık desek mi?
Ben Kenan Bey'le anlaştım.
İş iştir. Sizin göreviniz uygun fiyata malı bulmak. Uygun fiyata buldunuz ve değerlendirdiniz. Hepsi bu.
Bilemiyorum ki. Bir anlaşma yaptık. Son dakika bu anlaşmayı bozarsam Kenan Bey ayıp olmaz mı sizce?
İyi, siz bilirsiniz. İlla kazıklanmak isteyeyim diyorsanız benim diyecek bir lafım yok. Ama bence riske girmeseniz iyi olur. Sonuçta sizin de hesap verdiğiniz birileri vardır mutlaka. Şimdi onlar bu malın ederinin 16 olduğunu, sizin de 18'e aldığınızı duyarlarsa aradaki 2 lirayı kırıştığınızı düşünmezler mi?
Şantaj mı bu?
Asla öyle bir şey yok. Siz öyle bir şey yapmazsınız. Ben onu demek istemedim. Ama işte insan aklına bu tür şeyler geliyor. Ben sizi uyarayım dedim. Para sizin. Nasıl isterseniz. Bana müsaade.
Haklısınız. Aslında anlaşabiliriz. Ama 16'da.
Sıkı pazarlık yapayım ha.
Ya da siz çok iyi ikna ediyorsunuz. Neyse, ben Kenan Bey'i arayıp anlaşmayı iptal ettiğimi söyleyeyim. Boşuna hazırlık yapmasınlar.
O size 16'lık fıstığı 18'e satmaya kalktığında ayıbı günahı bilmiydi. Bence gerek yok. Siz fıstığınızı alın, ben paramı alayım, o da dersini alsın. O zaman bana müsaade. Yarın detayları konuşuruz. Kapora işini falan da çözeriz. Uygun mudur?
Tabii.
İsterseniz otelinize ben bırakayım sizi.
Teşekkür ederim. Biraz çevreyi dolaşmak istiyorum.
Ya benim vaktim olsa sizi seve seve gezdirirdim inanın.
Bir müddet daha buradayım ben.
Öyle mi? Bana müsaade. Tanıştığımıza çok memnun oldum Sevda Hanım.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Alo Merdan. O gün yemekteki tarla sahiplerinin hepsini fabrikaya topla. Bugün bitirelim bu işi. Haydi aslanım göreyim seni. Teyzemoğlu, sen gelirken ben gidiydim. Maç nasıl döndürülürmüş öğrenirsin artık. Aferin Merdan, toplamışsın herkesi.
Hayırdır Kendal ağa? Niye çağırdın milleti?
Az bekle, öğrenirsin şimdi.
Neden çağırdın buraya bizi ağam?
Şimdi, iyi dinleyin ağalar beyler. Şimdi sorayınız tabii. Kendal Ağa bizi buraya niye topladı diye.
He ağam, niye bizi topladın?
İnsafa geldim. Dedim ki, madem benim esnafım çok para kazanmak istiyor, elin oğlundan mı kazansın? Katiyen olmaz dedim. Benden kazansın dedim. Şimdi 12 desem tamam diyeceksiniz. 13 desem uçacaksınız. Oğlumun şerefine, Mehdi'min şerefine 15 dedim. Öyle malı getir, 2 ay sonra çek çükle değil ha. Malı getir, günlük çekinizle alın gidin.
Büyüksün Kendal ağa.
Sağ ol Kendal ağa.
Sağ olsun sana.
Büyüksün Kendal ağa.
Öyle 3 kuruşa yıkılmayız evvelallah. Bu sene de benim kıyam olsun size. Toplayın malınızı, gelin alın çekinizi. Haydi bakalım uğurlar olsun, dağılın şimdi.
Sağ ol Kendal.
Sağ olasın, sağ olasın. Eyvallah Rafım. Sağ olasın, sağ olasın. Hayırlı günler. Sen sağ ol babam. Sen de sağ ol babam, eyvallah.
Helal olsun Kendal ağa. İyi çözdün meseleyi. Tebrik ederim.
Sen oğlunu tebrik et. Bayağı yardımı dokundu.
Öyle mi? Kedi olalı bir fare tuttu ha. Aferin lan.
Ulan sen hangi yüzle geliyorsun buraya lan? Deyyus, defol lan!
Enişte bir dinle. Bak cezaevinden yeni çıktım. Benim olanla bitenle bir alakam yok. Vallahi de billahi de yok. Ben masumum. Ya bacını korumaya çalıştım enişte. Ne yaptıysa Sabri abim yaptı. Melek bacıyı ben kaçırmadım.
Sus ulan sus, yoksa elimde kalıcına. Hey Allah'ım ya.
Kim bu?
Özlem'in it abilerinden biri.
Ha, meleğe musallat olanın küçüğü.
Lan bak hala burada. Lan yürü git it herif.
Bırak lan.
Abine de selam söyle. Görüşeceğiz onunla.
Kirvem. Haşhaş kebabı, pirzola, şiş, ya işte sen bilirsin ya ne yapacağını. Bu akşam kutlamamız var ha.
Eyvallah Kirvem.
Kenan'ı iyi alt ettin Kendal ağa. Zeykan'a bir kez daha şapka çıkardım.
Zibidi. Dağdan gelmiş bağdakini kovacak aklınca. Haydi o zaman. Kenan Efendi'nin yediği golün şerefine.
Bir dahaki sefere de nişanı kutlarız artık değil mi Kendal ağa? Bak oğlum da yanında işe girdi. Uzatmanın manası yok.
En kısa zamanda. Haydi yarasın.